Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Biliyorsunuz Merkür Retrosu yaklaşıyor sevgili dostlarım. Retro zamanında karmik olan partnerler geri dönerler. Bizimle bir yüzleşme yaşarlar, bir helalleşme yaşarlar. Ne kadar doğru bir karar verdiğimiz konusunda <laughs> bizi tekrar ikna ederler canlarım. Şimdi bu ex partnerlere özel bir açılım olacak cancağızlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarım da önce burada sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili dostlarım. Sizin yaptığınız yorumlar, beğenmelik, abonelikler, <laughs> o nasıl bir cümle, abone olmanız tamamen kolektife hizmet ediyor sevgili dostlarım. Benim şükürler olsun keseme giren hiçbir şey yok. Sadece insanlık adına, evet insanlık adına yaptığımız güzel bir eylem sevgili dostlarım. Canlarım şimdi gelelim bir Yasemin klasiği olarak. Önce aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişinin öncelikle size karşı enerjisine bakacağım. Vuslat geldi. <laughs> Bakar mısınız? Ben önce konuşuyorum sonra kartları çekiyorum. Dedim ki retro zamanında eksler gelecek mi dedim. Vuslat geldi. Özlemi çekilen veya sevileniyle bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. <laughs> Kendimden korkmaya başladım bakalım. Peki sizin ona karşı enerjiniz ne var? Bakalım enerjine politika geldi. Aferin size ya. Yemin ederim aferin. Normalde biliyorsunuz ben siyasetten nefret eden bir insanım. Ama bu tarz insanlara biraz politik davranmak gerekiyor sevgili dostlarım. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar dedi. Harikasınız. Lütfen hayatınızın iplerini elinize alın canlarım. Peki gelelim ortak enerjinizde ne var dediğimde yavaşlama geldi. Gecikmeler olması gerekenden daha ağır işleyen süreçler akışı yavaşlatmaktadır. Şimdi gelelim mevzumuza. Aklınızdaki kişi bu retro zamanında, çünkü retro şöyle bir şeydir. İnsanın yani Merkür gezegeni iletişimle alakalıdır. İnsanların zihni sinsi ve kurnazdır diyorum ya. Retro zamanında zihnini susturup kalbine yöneliyor. Aklınızdaki kişi kalbine yöneldiği zaman sizin gerçekten özlediğini fark ediyor. Bu süreçte siz aklı başında böyle sağlam adımlarla ilerlerseniz, o şimdi şöyle düşünüyor aklınızda, işte ben özlediğim koştur koştur gittim, siz de kollarınızı açtınız bekliyorsunuz falan ya. O hep mantığında böyle bir şey var ya. Gelecek, siz ona o kadar böyle aklı selim bir şekilde davranacaksınız ki olayı böyle yavaştan alacaksınız. O da biraz dumura uğrayacağını düşünüyorum. Helal olsun size. Vallahi açmadan <laughs> daha böyle çok mutlu oldum yani. Şimdi bakalım cancağızım.
Şimdi aklınızdaki kişi, evet uzun süredir haber almadınız ya bu insandan. Ex, next bakalım. Şimdi ne yapıyorsun sen kanka diye soralım. Aklınızdaki kişi, tamam mı? Siz haber almadığınız süre zarfında hayatında neler yapmış bu aklınızdaki kişi? Siz haber almadığınız sürede ne yapmış? Oturmuş düşünmüş. Bak sen. <laughs> Yapabiliyor muydun bu eylemi? Şimdi hayatında neler olmuş, neler. Bu arada sevgili dostlarım, yol hazırlıklarım başladı. Kuşadası'na doğru yol alacağım. Artık yorgunluktan Allah'ın izniyle ne olur benim için dua edin. Kolaylıkla, güzellikle yeni evime kavuşmaya niyet ediyorum Allah'ın izniyle. Son bir video daha çekeceğim. Bu videodan sonra son bir video, daha sonrasındaki video, yani cumartesiden itibaren Allah'ın izniyle kendi evimde videolarımı çekmiş olacağım sevgili dostlarım. Allah'ın izniyle. Hep beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz. <laughs> Şimdi aklınızdaki kişi, yani sizin dışınızda hayatında gündeminde neler var dediğimde, hani neler, ne yaptın kanka dedim. Ben dedi bir düşmanlık enerjisi oluşmuş. Bununla ilgili bir inziva sürecindeydim dedi. Bir şeyleri hayatımda kestirip atmam lazım dedi. Bir sorumluluk almakla ilgili çok sinsi ve kurnazca davranmış, tamam mı? Burada aile ve yuvayla alakalı olarak beklediği bir süreçten bahsetti. Duygusal hayatı bayağı dolmuş taşmış. Hani o ilk baştaki vuslat kartı vardı ya. Bu arada tensel anlamda inanılmaz şekilde yükselmiş. Diyor ki hayatındaki bir insan bunu kestirip atmış ve şu anda ölüm acısı gibi acı çektiğini söyledi. Duyguları konusunda ne duygusu varsa artık böyle artık bir şeylerin evet duyguları konusunda ciddi ciddi adımlar atmak istediğini söyledi. Hayatında çok sağlam gibi duran, evet sağlam olan bir şeyle soğuk bir savaşa girmiş. Neyle savaşıyorsun sen kanka? Tamamlanmak, içime döndüm. Bir şeyleri aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi kalbine dönmüş, bir şeyleri sorgulamış. Hayatında tamamlanması gereken bir noktada dengesi kaçmış. Bakacağız şimdi biraz daha olayların sizinle alakası var mı yok mu, bunu da soralım canlarım. Şimdi sizinle ilgili duygu ve düşüncelerini soracağız. Sonra bu retro sürecinde size adım atacak mı diye soralım canlarım, tamam mı? Evet. Gelelim, gelelim, gelelim. Evet. <clears throat> Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Anın enerjisinde sizinle ilgili düşüncelerinde, bilinçaltında neler var bakalım. Duyguları dolmuş taşmış, beklediğim bir sürecim var. Bir şeyleri başlatmak istiyorum dedi. Hep başlatmak, wow. Bak sen. Büyük büyük laflar ediyor. <laughs> Boyundan büyük laflar ediyor. Şimdi Cancağızım bakalım. Duyguları konusunda çok sinsi ve kurnaz bir insan ya. Diyor ya kurttan kuzu olur mu? Olmaz sevgili dostlarım. Denenmiş şey denenir mi? Denenmez. Yani hayrı olsaydı, insan olsaydı zaten şu an bu insanla devam ederdiniz değil mi? Yani 2 2 daha 4. <laughs> Yani eskiler boşuna o lafları boşu boşuna söylememişler. Şimdi canlarım diyor ki hayatında, yani şöyle hayatında değil, sizi çok fazla özlediğini, aslında bir araya geldiğinizde artık aranızda nasıl sorunlar varsa bunların düzeltilebileceğini söyledi. Duyguları konusunda dolmuş taşmış ama şu anda bildiğiniz bir tilkilik ve kurnazlık peşinde. Benim diyor beklediğim bir sürecim var diyor hane yuva ile ilgili. Evet hep bekliyor. Yani belki de bugüne kadar hep sizden adım bekledi sevgili dostlarım. Siz artık bu insana adım atmayınca dedi ki ben dedi artık hani retroda geliyor ya hemen dedi bir iletişime geçeyim diye bir düşüncesi var. Ben dedi seninle bir başlangıç yapmak istiyorum. Evet dedi işin içinden çıkamadığımız süreçlerimiz var ya dedi. Artık dedi bunlar için çaba sarf edeceğim dedi. Seninle dedi o kadar güzel bir başlangıç yapacağım ki dedi sevgili dostlarım. Sana ve seninle ciddi ciddi adımlar atıp evlilik yapacağım dedi. Aklınızdaki kişi şimdi geldiği zaman boş vaatlerle size gelemez, tamam mı? Şimdi retro zamanında da bir işe kalkışılmaz, bir şey yapılmaz, imza atılmaz canlarım, tamam mı? Özellikle elektronik eşyalar alınmaz. Yani artık bunları yıllardır bildiğiniz için ben birçok şeyi paylaşmıyorum artık. Hani hepimiz her şeyi öğrendik. Bu süre zarfında normal ilişkiler bozulabilir. Eskiler geri gelebilir. Böyle bir herkesin bir sarsılacağı. Ama şunu da söyleyeyim mi? Gerçekten sağlam zeminler üzerine oturtulmuş ilişkilere hiçbir şey olmaz. Retro da olsa, yağmur da yağsa, sel de olsa bir şey olmaz sevgili dostlarım. Bu aklınızdaki insanlar biraz akıl yoksunu olduğu için kendi çıkarlarına göre biraz demeyeceğim tamamen narsist oldukları için ilişkileri yönetmeyi bilemiyorlar. Hayatları boyunca da hiçbir şekilde değer görmedikleri için sizin gibi hani böyle gerçekten fedakar insanları buldukları zaman da böyle orada kıymet bilmiyorlar ve sizin ruhunuzu heder ediyorlar, tamam mı? Yani insan olsaydı zaten şu an ne siz burada olurdunuz ne de ben burada çırpınırdım bir şeyleri anlatabilmek için. Anlatabiliyor muyum? Şimdi canlarım diyor ki artık ben diyor hani ciddi ciddi diyor sorumluluk alacağım diyor bu ilişkinin diyor şey yapacağım, halledeceğim, yolunu çizeceğim. İşte ben sana diyor ciddi ciddi adımlar atacağım. O kadar büyük büyük laflar söyledi ki. İşte biz dedi tamam dedi ilişkimiz bitmiş olabilir ama dedi ne olursa olsun dedi kale gibi sağlam bir şeyimiz var, duruşumuz var dedi. İşte sonuçta birbirimizi seviyoruz, ediyoruz. Burada arada yani niyeyse <laughs> size ara gazı vererek tamam mı, elinde tutmaya çalışıyor akıllı. Ama kullanacağı silahı da çok iyi biliyor sevgili dostlarım. Yani size ciddi niyetlerle geldiği zaman sizin onu kabul edeceğinizi düşünüyor canım. Tamam, zihninde bunlar var. Bakalım kalbi.
Kalbinde neler var? Bir de bunlara bakalım. Kalbinde, aklınızdaki kişinin kalbinde size dair neler var? Bakalım aklı kadar kalbi de büyük müymüş? Bakalım. Evet, aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Şeytan, adalet. Baksın. Burada vallahi köyde efil efil rüzgar <laughs> esiyor. Sizi biraz kıskandırayım. <laughs> Allah bakar mısın ya? Yani cancağızlarım ya. Şimdi aklınızdaki kişi sevgili dostlarım kalben böyle çok dürtüsel enerjilerde, seksüel enerjileri yükselmiş. Diyor ki seninle ben diyor bir araya gelmeliyim diyor ya. Sen diyor çok değerli bir insansın diyor. Evet diyor ben diyor seni diyor böyle canlı canlı mezara gömdüm diyor. Ben diyor seni değersizleştirdim diyor. Ve şu anda evet ben seni değersizleştirdim ve seni kaybettim diyor. Ben diyor artık bir şeylerin farkına vardım diyor. Sana diyor hak ettiğin şeyleri vermem gerektiği kanısına vardım diyor. Eğer diyor sana hak ettiğin şeyleri verirsem ben de diyor seninle ilgili rotamı çizeceğim diyor. Çünkü diyor benim kafam diyor ben diyor insan evladı değilim diyor. Yani benim kafam tamamen şu şekilde göstereyim size. Şeytanlığa ve tilkiliğe çalışıyor diyor. Yani kalbine bakıyoruz. Evet, kafası değil kalbi. Tamamen şeytanlığa çalışıyormuş. Ben diyor sana diyor haksızlık ettim ya diyor. Artık diyor burada diyor ilahi adalette tecelli etti diyor. Ben diyor anlamam gereken her şeyi anladım. Çünkü kalbine döndü ya. Ben diyor anlamam gereken şeyleri anladım. İlahi adalet tecelli etti. Ve diyor seninle diyor ciddi bir ilişkiye başlamak istiyorum diyor. Dünya ve yuva kartı yine aynı şekilde ciddi bir ilişkidir sevgili dostlar. Ne diyor? Ben diyor seninle dünya evine girip tamamlanmak istiyorum. Hane yuva olmak istiyorum. Güneş kartı da evliliktir. Çünkü diyor hani tensel anlamda tamamlandığım tek yer sensin diyor. Ben diyor evet diyor uzun süre diyor seninle ilgili süreçleri bekledim ya diyor. Artık diyor bir şeyleri çözüme kavuşturacağıma inanıyorum diyor. Seninle diyor güzel bir başlangıç yapacağım. Sana somut bir adım atacağım diyor. Wow. Büyük büyük laflar etti. Büyük büyük laflar etti ama şu şeytanla tilki olmadı burada. <clears throat> Şeytan ve tilki olmadı. Bunları yapıyormuş aklından ama pardon kalbinden bunları geçiriyormuş. Artık yorgunluktan ne olur beni mazur görün canlarım. Yorgunluktan artık dilim bile dönmüyor. Şimdi cancağızlarım. Gelelim mevzumuza.
Gelelim mevzumuza canlarım. Evet, bu retro zamanında aklınızdaki kişi eksler geri gelecek mi diye soralım. Geri gelecek misin kanka? Gözümüz yollarda kaldı. <laughs> Neredesin? Her retroda gelirdin. Retro ile gelirdin, sonra giderdin kanka. Çok ciddiye almayın bunları ya. Gerçekten ciddiye almayın. Ömrünüzü heder etmeyin. O gülün geçin şunlara ya. Vallahi billahi. Şimdi cancağızım. Evet. Retro sürecinde aklınızdaki kişiler, eksler geri gelecek mi? Kılıçları bir saplıyor yani. Sağ ol kanka. Şimdi wow. Süreci anlatıyorum. Hazırlıklı olun <laughs> da ama. Penguenimiz de burada. Fidel'le Bulut da diğer odada soran olursa canlarım. Burası köy evi olduğu için hani kaçma ihtimali oluyor. Bazen şey yapıyoruz. Hani sıkıntı olmasın diye. Biliyorsunuz İzmit'ten gelirken Fidel'i bir kaçırdık. Bildiğiniz ömrümden ömür gitti yani. Allah razı olsun. Yani dedim ki duaların gücü, yani sevgili dostlarım dua ettiler, yemin ederim kısa sürede bulduk ve imkansız bir şeydi biliyor musunuz? Tam yola çıktık, telefonumu unutmuşum, tekrar yoldan geri döndük falan, <clears throat> sıkıntılı bir süreçti. Yani kaçtı ve geri gelme imkanı yok. Şükürler olsun sevgili komşum vardı, o yakalamış ve taksiyle, pet taksiyle geri getirdik, şükürler olsun. Ay Allah herkesin canını canına bağışlasın, kurban olduğum Allah. Şimdi canlarım, çok çok özür dilerim bugün böyle bir <laughs> dilimin şeyi çözüldü, bağı çözüldü. Şimdi eksler bu süreçte geri gelecek mi dediğimizde diyor ki ben diyor sana karşı diyor duygularımı gösterme konusunda hep çocuk enerjilerde davrandım. Artık diyor bu diyor şeyimi diyor atıyorum diyor. Hani sevgi kabızı, hani bu tarz insanlar şeydir, kıt bilinçlidir, tamam mı? Almaya gelince böyle sonsuz kaynaktan alırlar, vermeye gelince böyle kaşığın ucuyla verirler, tamam mı? Ben diyor artık diyor senin diyor benim diyor sevmediğin bu huyun var ya diyor, sevgiyi göstermeme şey. Bunların hepsini mezara koydum diyor. Evet diyor seninle diyor bir yani ilişkimiz içerisindeyken, bu arada bu ilişkinin bitme sebebi de üçüncü enerjilerin araya girmesiymiş. Senin ilişkimiz içerisine başka enerjiler de dahil ettiğim işin içinden çıkamadım ya, artık diyor o süreçleri tamamladım. Uzun süredir seninle dedi görüşmedim ya dedi. Bu süre zarfında dedi bir şeyleri kestirip attım dedi artık hayatımda.
Ve şu anda iliklerime kadar senin yoksunluğunu çekiyorum ve seninle tekrar o iletişime geçmek istiyorum dedi. Çünkü dedi ben dedi anladım ki dedi ben sana karşı çok derin duygularım varmış. Ben seni çok seviyormuşsun. Seviyormuşsun. Bu ne? Seviyorum. Çok fazla seviyorum dedi. Ve dedi senin üzerindeki o gücümü kaybettim ve ben burada basiretsiz kaldım dedi. Şu anda evet kafam karışık olabilir dedi. Tam dedi her şeyi toparlayamıyorum dedi. Ve ben dedi bu süre zarfında dedi seninle hani seninle ilgili bir kumar oynadım dedi. Bir risk aldım dedi. Ama dedi bu süre zarfında senin değerini de anladım dedi. Şu an dedi ben bir inziva sürecindeyim. Tamam mı? İnziva sürecindeyim. Seninle barışmak istiyorum. Bu hani inziva süreci. Bu insanla daha önce de defalarca böyle ayrıl barış muhabbetiniz çok fazla olmuş. Ben dedi düşündüm dedi. Hani düşünüyormuş şu anda. Aranızda çok derin bir sevgi bağı varmış. Bu sevgi bağını tekrar elde edebilmek için size adım atacakmış sevgili dostlarım. Ama dedi şu an içim içimi kemiriyor dedi. Neden kemiriyor? İçin içini neden kemiriyor kanka? Neden kemiriyor? Sen benim dedi kaderimdeki insansın. Seninle iletişime geçmek istiyorum. Ama dedi sana yaptıklarımdan dolayı da bir vicdan azabım var dedi. O içi içini yiyen kısım vicdanıymış sevgili dostlarım. Şimdi gelelim son olarak. Biz bu durumda biz ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir duruş sergilememiz gerekiyor? Hadi bir soralım. Peki bu durumda biz nasıl bir duruş sergilememiz gerekiyor? Bakalım. Bakalım. Biz bu durumda nasıl bir duruş sergilememiz gerekiyor? Yüzleşmek geldi. Wow. Çok severim yüzleşmeyi. Şimdi canlarım, gelelim mevzumuza. Yüzleşmek geldi, karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşen süreci sorgulamak dedi. Şimdi bu insanla gerçekten öncelikle kendinizle yüzleşin. Bu insanla ilişkiniz neden gitti, neden bitti, neden sonlandı? Lütfen önce bunun bir muhakemesini yapın, tamam mı? Sonra da bu insan zaten size geldiğinde deyin ki arkadaş senin bilançon bu. Bana bunları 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 yaptın. Hani geldin ama şu an bana vaat ettiğin rezilliklerle <laughs> daha neler yapmayı planlıyorsun? Bir anlat hele de bilelim hani ne yaşayacağımızı falan diye. Tiye alın ya. Gerçekten tiye alın. <laughs> Yavaşlama kartı geldi. Yine aynı şekilde sevgili dostlarım, gecikmeler olması gerekenden daha ağır işleyen süreçler akışı yavaşlatma dedi. Yolculuk kartı geldi sevgili dostlarım. Bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde veya durumda olma arzusu, olmak istenilen yer dedi. Bu kartı kendime alıyorum şu anda. <laughs> Belki aranızda bir yol mesafesi vardır. Belki bu yol mesafesini açmak istiyordur sevgili dostlarım. Şimdi çaresizlik geldi. Umudunu yitirme, herhangi bir çözüm yolu veya herhangi bir çıkış yolu bulamama dedi canlarım. Şimdi bu ilişki içerisinde şaka bir yana masum olan taraf sizsiniz, tamam mı? Suçu olmayan bir olaya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen, çocuk masumiyeti, çocuklukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları. Ya aranızda ortak çocuk mevzusu vardır ya da bu ilişkide gerçekten mağdur olan taraf sizsinizdir ve bunun farkına varmanız gerekiyor, tamam mı? Ben hep şey diyorum, yani siz müsaade ettiğiniz sürece insanlar size haksızlık yapar. Lütfen onların karşısında bir duruş sergileyin. Sadakat kartı geldi. Hani dedim ya, bu ilişkinin zaten sekteye uğramasında da yani yaşadığınız mevzu üçüncü enerjilerin var olması. Sadakat kartı geldi. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle ve içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yeminleri dedi. Ve yıldızlar kartı geldi. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum dedi sevgili dostlar. Yani bu insana ne kadar şans vermelisiniz inanın bilmiyorum. Bir insan düzelir mi? Yani düzelmez, insanların çıkarları değişir. Ona göre duruşları değişir sevgili dostlarım. Yine sizin ruhunuza bırakıyorum. Yani nasıl arzu ediyorsanız. Hani ben bir defada tecrübe ettim, anlamadım. İkincide, üçüncüde, dördüncüde ve 15.de anlarım <laughs> derseniz hayatınıza alın. Bir daha bir tecrübe edin derim canlarım. Sevgili dostlarım, şaka bir yana okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için kanalıma abone olup aşağıya sokak canlarımız için yorum, sokak canlarına destek şeklinde bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bu YouTube tarafından algılanıp öne çıkmamıza sebebiyet verecek ve oradan izlendikçe bize para gelecek. Ben de olduğu gibi sokak canlarına bağışlıyorum sevgili dostlarım. Şükürler olsun bir yılda 106 paket mamayı sokak canlarına Türkiye'nin her yerine gönderdim ve Allah'ım sayısını artırsın. Hep beraber bir çorba yaptık. Hepimizin burada bir tutam tuzu var. Hepinizin kalbinden öpüyorum canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz, biliyorsunuz bunlar kolektif bir okuma. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum ve 1 saat sürüyor benim seanslarım. Lütfen bana derdinizle gelin. Allah korusun üzerinize yapılan herhangi bir sihir, büyü, muskadan tutun da yani blokajlarınız varsa, atalarınızdan gelen karmalarınız her neyse, yani sorununuz her neyse, bu benim için fark etmiyor. Herhangi bir soru sınırlamam, hiçbir şeyim de yok. Lütfen bana derdinizle gelin. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince hepinize katkı sağlıyorum. Sağladığım katkılar için ücret almıyorum sevgili dostlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 06 79 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi en güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum canlarım.